Sana evin konumunu gönderdim. O bölge biraz ıssız ama sen yine dikkatli ol. Arabayı uzağa park et. Toprağa gömdükten sonra da düzelt ki kazıldığı anlaşılmasın.
Merak etme.
Oyun oynamadığımızın farkındasındır umarım. Eğer odağını kaybedersen özgür olan nefretini hatırla. Bu tarihi eserler ortaya çıktıktan sonra düşeceği durumu hayal et.
Aklımda tutarım.
İşini düzgün yap Miro. O ev satılırsa senden bilirim ona göre.
Tamam.
Özgür. Bulacağız. Ama ne olur üstüne gitme, tamam mı? Sakin.
Tamam abi.
Hadi.
Abi kümes burası.
Özgür. Bir ses duydun mu?
Evet abi.
He, tamam sen kümese bak. Ben eve bakayım.
Tamam.
Rüzgar. Rüzgar.
Rüzgar neredesin oğlum? Rüzgar. Rüzgar.
Abicim, Rüzgar.
Abicim deme bana, deme abicim bana, bana abicim deme. Git git abicim deme bana, abicim deme bana.
Rüzgar.
Rüzgar kümeste, rüzgar kümeste.
Dur abicim.
Özgür rüzgarı istemiyor artık, Özgür rüzgarı istemiyor.
Tamam, sakin ol abicim, gel.
Git abicim deme bana, rüzgar yok artık, yok rüzgar yok.
Tamam, sakin, sakin, tamam. Tamam.
Özgür rüzgarı sevmiyor artık.
Gel abicim. Abicim.
Git git, istemiyorum, istemiyorum, git.
Tamam, sakin ol abicim. Özür diliyorum abicim. Gel. Gel abicim.
Bir problem çıkmamıştır umarım.
Hallettim.
Güzel. Al bakalım. Bu da emeğinin karşılığı. Herkes senin beş parasız olduğunu biliyor Miro. O yüzden dikkatli ol. Düzgün harca, göze batma.
Yanındayım. Avucunda değil.
Sen benim için diğerleri gibi piyon değilsin. Unutma, ben şahım, sen vezir. Arabanın anahtarları.
Senin ne işin var burada?
İyileşmeye başladığına çok sevindim Ceren.
Daha çok yolum var.
Başaracağına eminim. Bir yere mi gidiyorsun?
Evet. İzmir'e gidiyorum. Tekerlekli sandalye basketbol oynayan bir takıma koçluk yapacağım.
Ya bu çok güzel haber.
Ben de çok seviniyorum senden uzaklaşacağım için.
Biliyorum benden nefret ediyorsun. Ama lütfen bunu kabul et.
Ne bu böyle?
Babana üzülüyordun çok çalışıyor, çok yoruluyor diye. En büyük hayalin de onu rahat ettirmekti. Artık ikiniz de rahat edersiniz. Lütfen bunu kabul et. Eğer kabul edersen bir daha beni görmeyeceksin, sana söz veriyorum.
Ne oluyor burada? Bu paralar ne?
Emir günahlarını temize çekmek için sadaka dağıtmaya başlamış. Ben de başka kapıya gitmesini söyledim baba.